Hoş geldiniz Serdar Bey.
Merhaba.
İdil sen de hoş geldin.
Merhaba.
Kızınız için hayallerinizden bahseder misiniz?
Peki. İdil çok başarılı bir öğrenci. Umarım ilkokuldan sonra çok iyi bir liseye girecek. Bir de benim büyük bir hayalim var. Ben çok istedim, yapamadım. Malum imkansızlıklar. Ama kızım yapsın. Üniversiteyi yurt dışında okusun istiyorum.
Peki Serdar Bey, bu hayal nasıl gerçekleşecek?
Aman efendim, İdil'in arkasında kapı gibi babası var.
Ona eminim. Peki evlerden ırak ama ya başınıza bir şey gelirse aman tatlıya vuralım. O zaman yarım mı kalacak bu güzel hayal?
Hiç, hiç düşünmemiştim.
İdil'in hayallerini garanti altına almak istemez misiniz Serdar Bey?
Tabii ki isterim.
Çok güzel.
Ne yapmalıyım?
Eğitim sigortası yaptırmalısınız. Hemen Garanti Emeklilik.com.tr'ye gelin, iletişim bilgilerinizi bırakın. Onlar sizi ararlar.
Hayat ne getirirse getirsin, çocuklarımız için kurduğumuz hayaller yarım kalmasın diye eğitim sigortası Garanti Emeklilik'te. Gelin sizin yeşilinizi de beraber tamamlayalım.
Garanti Emeklilik.